Lan! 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 Kemal! Kemal! Kemal!
Vurdum kafasına, vurdum kafasına, vurdum kafasına. Tamam şey yap. Bir dakika, bir dakika.
Verdi bana.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Gerçekten bak. Gerçekten bir şey diyeceğim. Şu benim BMW'nin anahtarı.
Kardeşimi bırak beni al amına kodumun çocuğu.
Al lan. Al lan.
Eray'ı kurtarma, sana ellemeyeceğim, kaç.
Eray'ı kurtarmıyorum, tamam bana elleme amına koyayım.
Orospu çocuğu Kemal. Dost
Kardeşimi satar mıyım lan ben? Onu lan lan. Kardeşimin amına koyayım. Kardeşimin amına koyayım. Ben onunla benim bir alakam yok. Palyaço Bey. Gerçekten hiçbir alakamız yok ama sözümüze uyalım.
Beni güldür, beni güldür, kapıyı açayım.
Bir gün bir palyaço varmış, 5'e kadar sayarmış. O başka bir dakika. Bir gün bir tane psikiyatrist varmış. Psikiyatrist palyaçoya gitmiş. Demiş ki ben psikiyatrik yapamıyorum. Adam da demiş sende bir sorun var mı? He doğru demiş, olabilir. Sonuçta terzi kendi döküğünü sikemez demiş. Onu bir psikiyatriste götüreyim derken adam tersiydi, tersi palyaço psikiyatriste gidiyor. Diyor ki ben palyaço olduğu belli değil. Adamın biri bir gün psikiyatriste gidiyor. Diyor ki ben acaba diyor insanları diyor güldüremiyorum, şey yapamıyorum. Sorun diyor bende mi diyor, sizde mi diyor. Adamla küçük bakışıyorlar şöyle. Ondan sonra adam bundan hoşlanmaya başlıyor. Olabilir, tercih meselesi. Yani hiçbir türlü biz karışamayız. Aralarında küçük bir az Spotless Just Mind'i izlediniz mi? Mavi saçlı orada bir şey var.
İzledim izledim.
Jim Carrey. O gibi değil de biraz da şuna bir bakabilir misin? Şuna basabilir misin? Şuna basın, çok iyi bir espri yapacağım. Saatle ilgili. Ona basınca geliyor. Palyaço Bey.
Sendeyiz kanks.
Abi askerliğini yaptın mı, yaptıysan askerde burnunu tam kuncu olarak kullandılar mı?
Benim ama olarak kullandık. <laughs> Bunu epey ama olarak Suriye sınırından panzer olarak kullandık. Saksa var. Koruma kalkanı her açıyla kullandık. Amına kodumun nitesi ya. Lan oğlum siktir git ya. Siktir git.
Yani. Ne yapıyorsun aşkım, öyle mi yapılır o ya?
Ya çek elini kolunu.
Bakayım seninkinin kıvam.
Elleme.
Ulan ne onun varmış ha.
Ne yaptın?
Al o zaman, ne onun varmış. Bir test edeceğiz.
Al canım.
Benimkinin testine bak.
Tamam bekle şimdi.
Amına kodumun hayatı.
Git! Git! Orospu! Orospu!
İstemiyorum ben bırakacağım. Gerçekten istemiyorum.
Kadar 200 olursa keserim, patladıktan sonra yayında 250 olursa. Yok abi öyle. Mantıklı deal'lar.
Kafa!
Kanka! Kanka!
Ah! Kafama bırakayım.
Oğlum senin kafana nasıl geldi?
Lan benim kafama nasıl ne geldi?
Kanka kafama direkt düştü.
Eraycığım böyle dalga geçmen çok üzdü beni.
Üzülüyormuş değil mi?
Bak oldu mu?
Bir şey değil mi lan? Bir tane video var ya amına kodumun aptalı.
Bak bak gel.
Yapsana bir onu.
Tamam. Ne yazmış bak gel gel, tövbe estağfurullah.
Joker benim.
Joker benim abi. Kanka bak bunu açtırdım bana, ben bunu kapatamıyorum. Senin götünü sikeyim Kemal. Senin götünü sikeyim Kemal. Kapatamıyorum orası.
Oh.
Gördüm.
Şimdi şeye gideceğiz. Aha. A kanalını açmak için kullanılır. Güzel.
Bende o, bende. Göğsümde yumuşatacağım. Aa, inanılmaz.
Şarkı açacağım. Şarkı bu bence bak.
Sikiyim ya ben.
Of.
Bu. Yarın var ya yeni TikTok şarkısı amına koyayım.
Lan o değil bu.
Neredeyim?
Oğlum nasıl bir yerde açtın?
Eylül.
Ben şu bir arabanın yanına gideyim.
Efendim Gerald.
İçim kan ağlıyor.
Ananı satayım.
Şöyle camları açayım ben.
Lavaboyu kullanmayı ister.
Giriyorum falan.
Bacanak bir saniye. Bir saniye bir durdur arabayı.
Ne oldu gene ya?
Bir saniye bir durdur arabayı.
Al lanet olsun al ya.
Ne var ya?
Yılmaz ben öne oturabilir miyim? Ayaklarım sığmıyor.
Sikerim geç arkaya.
Vallahi sığmıyor.
Lan Mayındır geç lan arkaya.
Küserim vallahi küserim.
Ya geç lan. Sus sikerim belanı ha yürü.
Abi az ileri alın olmazsa önü adamın ayakları sığmıyor.
Koy amına koyayım. Bir daha Şerefsizim.
Amına koyayım. Palet gibi ayağı var amına koyayım.
Ne Arıyor diyor ya.
Kendi yüzerken zorlanmıyor. Ekmek kafalı.
Bacaklarını arıyorsa siktir git doktora amına koyayım.
Defa geliyorum.
Abi ilk defa geliyorsan dönmüş olmuyorsun ki hiçbir zaman. Gitmedin çünkü.
Camı aç, camı aç camı. Camı çok oğlum. Sen başıma neler geldi bilmiyorsun tabi lan.
Ne oldu abi?
Aç camı, aç camı. Camı. Ananı sikeyim.
Benim babam oluyor şu an.
Oh.
Kafayı sıyır burada.
Saçlarının içinde böcekler var.
Bayındır dayı gözünü seveyim bana bir dublaj atar mısın ya?
Diyor ki senin diyor saçında diyor böcek var diyor.
Seni bana kim çevirecek acaba bir dakika. Seni de anlamıyorum ki amına koyayım 2 yıldır.
Bacanak bitlendin mi sen diyor yani senin diyor saçın bitli gibi duruyor diyor anladın mı?
Yok canım yok bir şey yok. O Spider-Man falan dedik oradan mı acaba şey yaptı? Örümcek o karakter yani hero.
Aldım abi.
Ananı.
Altıma sıçtım. Şimdi VS zamanı mı?
Yarraydım. No! No! Bak seni sıfatını sikerim ha. Gerizekalı. Bu atılır mı burada ya? Bu burada yapılır mı ya? Oğlum salak bu peynir pekmez var ya. Beynine patates var oğlum senin ya. Bak senin sıfatını sikeceğim. Tamam şimdi oyun bir bitsin seni görüşeceğiz. Vurdum amına, vurdum amına, görüyor musun? Seninle görüşeceğiz tamam. Seni ekleyin en adi da.
İzleyebilsek ya. Vortex Paul hoş geldin aramıza. Hakan Durmaz. Abi şimdi sokağa çıkmak yasak ama fırınlar açık. Nasıl ekmek alacağız? Baga soktu amına koyayım.
Pornocu gibi reklamsız bunun üstüne basıyorum ki yanlış anlaşılmalar oluyor.
Potter'a bir gelsene, Harry Potter görüyor musun geçerken giderken falan?
Evet, o da arkadaşıyız.
Nerede? Onu çağırsana.
Bak ona bir şey...
Öğrenciler yatakhaneye lütfen.
Allah.
Yatakhaneye lütfen.
Tamam efendim, gidiyoruz efendim.
Evet.
Altıma sıçırttın ama haberin olsun.
Ondan çıkan asa gibi çıkıyor ya.
Artık evde geçen gün biri yazmış bana bu arada. Abi seni uzun süredir takip ediyorum. 3 senedir bekar olduğunu fark ettim. Bir sıkıntı mı var? <laughs> Kalkmıyor amına koyayım. Hayret bir şey. Bir sıkıntım var ne lan? Ya bu iş öyle bir iş mi yani? Hani ben hesaplayarak mı yürümeliyim?
İyi yayınlar.
Bir sıkıntım vardı.
Selamlar.